Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bendeniz gazeteci Necmi İnce ile Bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta dünya ve Türkiye gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Neredeyiz? İnce Medya Grup stüdyolarında Bursa'dayız sevgili izleyiciler. Evet, bugün de İnce Bakış farkıyla önemli bir konuyu irdeleyeceğiz. Evet, bugünkü konumuz İsrail-Filistin savaşını irdeleyeceğiz. Programımıza başlamadan önce bizlere sosyal paylaşım siteleri Facebook, Twitter, Instagram, TikTok ve LinkedIn'den ve YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Arzu edenler sıkıntılarınızı, sorunlarınızı incemedya@gmail.com'dan bizlere de ulaşabilirsiniz sevgili izleyiciler. Evet, 7 Ekim'de İsrail-Filistin savaşı başladı. İçimiz kan ağlıyor sevgili izleyiciler. Bundan önce biliyorsunuz hala hazırda devam eden Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. Dünyada emtia fiyatları yükselmeye devam ediyor derken tam da ülke gündemiyle ilgili halkın beklentileri, istekleri noktasında birçok kişinin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan beklentileri vardı. Hemen bu beklentilerle ilgili bir parantez açalım. Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünde toplumsal barışın ve huzurun sağlanması için bu kapsamda başta kısmi af, özel af bekleyen mahkum ve aileleri, yine taşerona kadro bekleyen 600 bin, 700 bin işçi, yine staj çırakla ilgili sigorta giriş noktasında yapılmasını bekleyen ve bu anlamda emekliye takılan vatandaşlarımız, ücretli öğretmenlerimiz yine bu anlamda kadro bekleyen ve 696 kanun hükmünde kararname ile işlerinden olan yine bu kapsamda mağdur olan memurlarımız ve yine bu kapsamda denklik mağdurları başta olmak üzere yine ücretli askerlikle ilgili sıkıntı yaşayan ve bununla ilgili yasal düzenleme bekleyen ve yine af kapsamında mükerrer suçlarla ilgili 4'te 4 suçlarla ilgili affın bu anlamda bir önceki ceza infaz yasasında faydalanamayan ve bununla ilgili hak mahrumiyeti olan mahkumlarla ilgili sıkıntılı sorunlar vardı ki bununla ilgili sicil affı bekleyen vatandaşlarımız da var. Bu sıkıntılar, sorunlar dün 29 Ekim yine Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Ulus'a Sesleniş'te herkesin merakla beklediği bu müjdeleri verecek mi diye bir beklenti vardı. Bugüne kaldı. Bugün verilir mi veya sonrasında verilir mi? Ocak ayında ki muhtemelen seçim öncesi bu vaatlerin verilmesiyle ilgili bir kamuoyu oluştuğunu da söyleyelim. Ama beklenti öncesinde Hem bu Adalet Bakanlığı'nın yeni yaptığı infaz yasası ile ilgili 7. yargı paketinde veya 8. yargı paketinde çıkar mı çıkmaz mı soruları da çokça gündeme geliyor sevgili izleyiciler. Tabii bu konularla ilgili herkesin bir beklentisi var. Beklentiler ne zaman karşılanır? Tabii ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bununla ilgili muhatap Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve bu kararlarla ilgili de önümüzdeki süreçte kararlar alınmasını umut ediyoruz. Bugünlerde olmazsa belki de önümüzdeki aylarda Ocak ayında kuvvetle muhtemel bununla ilgili torba yasa tasarısı çıkabilir sevgili izleyiciler. Evet, gelelim konumuza. Filistin-İsrail Savaşı ve bundan önceki günlerde de maalesef üzücü haberleri almaya devam ediyoruz. İsrail zulmü devam ediyor sevgili izleyiciler ki 24 gün geçti savaşın başlamasından ve şu anda bilanço hakikaten çok da ağır. 8000 kişi hayatını kaybetti ve şu ana kadar bunların içerisinde 3300 kişi de çocuk ve kadınla ilgili de ölen kadınlarımız var, çocuklarımız var. Hakikaten hunharca insan hakları ve uluslararası hukuk normunda da savaş suçu işleniyor ve Netanyahu yönetimi bununla ilgili ki kendisi de iktidarı sallanıyor. Sonrasında bununla ilgili yine İsrail hükümetinin içerisinden bir darbe girişimi olur mu söylentileri de var sevgili izleyiciler. Ama tabii Filistin'e, ki Filistin aslında bağımsızlığını ilan etmiş bir devlet olmasına rağmen 14 Mayıs 1948'de İsrail'in sonradan bir bölgeyi oradan alarak ve işgalci konumunda Filistinli olan yerleri, ki burada %3'lük 5'lik bir alan Filistin'de olan Filistinlilerin yerleriyle ilgili %3'lük 5'lik bir alan alınmış. İsrailli vatandaşlar ve devleti ile birlikte alınmış yerler ama sonrasında işte zoraki bununla ilgili oradaki insanlara yapılan zulümden dolayı maalesef Filistin'de İsrail kendine bir devlet kurdu ve kendi kara parçasını da her geçen gün büyüttü. Şu anda bu savaşla birlikte Gazze'de tam böyle okyanusa sınırda olan yerlerin olduğunu söyleyeyim. İsrail'i destek veren başta Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin bununla ilgili işte hem donanması ile ilgili hem hava üsleriyle ilgili bu bölgeye gitmeleri ve yine Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın İsrail Başbakanı Netanyahu'na gidip destek vermesi ki o gittiği günde de mazlumların ve masumların, çocukların hastanede tedavi olmaya çalışan kadınlarımızın, yaşlı teyzelerimizin üzerlerine bombalar atıldı ve bu bombalar sonrasında da hakikaten insanlıkta öldü. Evet, savaşlar başladığı zaman ne oluyor? Önce insanlık ölüyor, sonra insanlar ölüyor sevgili izleyiciler. Ve maalesef Bu savaş sonrasında da başta Amerika, İngiltere olmak üzere İsrail'e destek veren ama bu arada da kendi işlerinde de hem İngiltere'de hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem Yunanistan'da eylemler yapılıyor sevgili izleyiciler. Yani burada çocukların, kadınların, masum insanların ne suçu var da bunlara ölmelerine sebebiyet veriyorsun? Bakın şu ana kadar 3300 bomba atılmış İsrail tarafından Gazze'ye ve burada da binlerce kişi hayatını kaybetti ve her gün izliyoruz televizyonlarda. Bununla ilgili Müslümanlar nerede? Ve bu kapsamda da Türkiye, İran, Mısır başta olmak üzere Lübnan, Ürdün'de Filistin'e destek anlamında yanlarında olduğunu beyanatlarıyla söylediler. Ama İslam İşbirliği Örgütü toplantı yaptı, barış sağlanamadı sevgili izleyiciler. Yani dünyada 3 milyar, 3,5-4 milyar bir Müslüman kişiden bahsediyoruz. Bugün İsrail'de yaşayan toplamda 10 milyon, işte 15 milyon insan var diyelim. Ama oradaki 3-5 milyon İsrail'i durdurmak için 4 milyar insan bu savaşı durduramıyor. Çok acı bir durum. Hakikaten acı. Bizler her akşam bu haberleri izliyoruz. Oradaki çocuklar, anneler hayatlarını kaybediyor ve masum çocuklar, anneler. Hakikaten İsrail'in bu anlamda bu savaşı neden büyütüyor? İşte İsrail'in Armageddon denilen büyük savaşı çıkartarak, tırnak içerisinde bu zulümleri yaparak kıyametin gelmesi için onlara göre Mesih'in geri gelmesini sağlayarak bir anlamda dünyada o büyük savaşın başlatılmasını isteniyor ve bununla ilgili İsrail'e başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere destek veren diğer dünyadaki ülkeler de bu anlamda bu savaşın ilerlemesi için destek veriyor. Peki bu savaş ne olacak? Bu Müslüman coğrafyadaki imtihanı Müslümanlar nasıl geçecek? Görüyoruz yıllardır bu zulüm devam ediyor. Bizler İsrail mallarını boykot ediyoruz. Güya parasını veriyoruz. Nasıl bir boykot ediyorsak bununla ilgili espriler de yapılıyor. Hakikaten yani biz parasını verip niye boykot ediyoruz? Yani İsrail malları hayatımızın her noktasına girmiş. Yani iç çamaşırlarımıza girmiş. Üstümüzdeki elbiselerden tutun da elektronik eşyalara kadar son üretim noktasında her alanda üretimde varlar. Biz neredeyiz? Müslümanlar nerede? Arap coğrafyası nerede? Bunların hepsi soru işareti ve bu anlamda da İslam İşbirliği Örgütü'nün de aldığı kararları kimse tabiri caizse dikkate almıyor. Dünya bu olaya seyirci kalıyor ki İsrail'de bile Filistin'i Bu anlamda Filistin devletini eleştiren ve bununla ilgili yürüyüşler yapan duyarlı insanlar var. Bakın, dini, etnik kökeni, milleti herkesin farklı olabilir. Ama sonuçta insan buradaki kişiler. Ve burada çocuklar, kadınlar diri diri öldürülüyor. Misket bombaları atılıyor. Uluslararası savaş hukukuna aykırı onlarca, yüzlerce eylemler yapılıyor sevgili izleyiciler. Bu savaşın bir an önce durması gerekiyor. Bizler de tarihe dipnot olarak bu savaşla ilgili bu Armageddon Savaşı'nı çıkartmak isteyen başta İsrail'in devlet yönetimi Netanyahu olmak üzere ki Türkiye'de de milyonların katıldığı mitingler yapıldı. İran'da, yine Mısır'da bununla ilgili eylemler yapılıyor. Yani Müslümanlar da bir imtihandan geçiyor. İsrail'e destek veren ve bununla ilgili arkalarında duran garantör ülkelerin de aklı selim olarak adım atmaları gerekiyor. Yoksa İsrail devleti de yarın öbür gün bu Müslüman coğrafyada çıkacak bir bununla ilgili ortak kararla seferberlik hali veya savaş ortamı, 3. Dünya Savaşı çıkarsa İsrail diye bir devlet de ortada kalmaz ve olacak olan tabii ki oradaki yaşayan insanlar olacaktır sevgili izleyiciler ki Filistin'deki bu zulmün de bir an önce bitmesi gerekiyor. Oradaki insanlar normal hayatını ki Müslümanların ilk Kabe'si Mescid-i Aksa ve oradaki zulüm hali hazırda devam ediyor. Bu zulmün giderilmesi için de Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerine düşen hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem Dışişleri Bakanı Hakan Fidan gerekli bu anlamda görüşmeleri, adımları atıyorlar. Hatta garantör olma noktasında da bir adım atıldı ama yani bugün Filistin devleti bununla ilgili Türkiye'ye pek de yeşil ışık yakmadı. Biz yeşil ışık garantör olalım olmayalım ama burada savaş ivedilikle bitmesi gerekiyor. Barışın olması gerekiyor. Yoksa bu süreç Orta Doğu'da çok ciddi sıkıntılara sebebiyet verecektir ki hele hele bu Büyük Babil'in yok edilmesi, o coğrafya ile ilgili Armageddon savaşları başlarsa dünyada çok ciddi sıkıntıların, sorunların gündeme geleceğini söyleyebiliriz sevgili izleyiciler. Evet, bugün herkesin içinin cız ettiği, vicdanların öldüğü İsrail-Filistin savaşı ile ilgili konuyu değerlendirdik. Tarihe bir dipnot düştük. İnşallah bu savaş bir an önce barışla, sulhle sonuçlanır. İsrail'in yapmak istediği o Gazze'de ve Filistin'i komple ele geçirme ve Armageddon Savaşı olarak nitelendirilen bu bölgedeki Bir savaşla, 3. Dünya Savaşı'yla, onlara göre Mesih'in, Hazreti İsa'nın geri gelmesiyle yeni bir dünya oluşumu oluşturulması düşünülüyor. İnşallah olaylar buraya kadar gelmez. Bu zulüm, bu hunharca katliamlara bir son verilir diye ümit ediyoruz. Efendim, Bir İnce Bakış programının da sonuna geldik. Bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler efendim.